Yani Vikrant hiçbir şey yapmadı. O masum Akşat.
Neler söylüyorsun anne? Biz her zaman sana destek olduk. Çünkü sen her zaman gerçekleri savundun. Ama bu adamı dışarı çıkarmakla çok büyük bir hata yaptın. Bu adam Alişa'ya saldırdı ve sen ona masum diyorsun anne. Nasıl oluyor da...
Sen benim kızıma yalancı mı diyorsun? Söyle bana Guddan! Cevap ver! Alişa'ya yalancı mı diyorsun?
Ben gerçeğin yanındayım Akşat, lütfen. Ve gerçek şu ki Vikrant masum ve hiçbir şey yapmadığını biliyorum.
Tamam Guddan. Ben Alişa'nın yanında olacağım. Onu korumak için orada olacağım. Ona haksızlık edeni cezalandırmak için sana karşı gelmek zorunda kalsam bile hiç tereddüt etmeyeceğim. Söz konusu benim kızım Guddan. Hiçbir şey benim kızımdan daha önemli değil. Sen bile.
Şimdi kavga başlıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.